Beyin göçü hocam, beyin göçü şu anda Türkiye için büyük bir tehlike midir?
Toplum böyle. Çok kötü. En kötü, her zaman öyleydi. Bütün hayatımız boyunca insanlar tıbbiyeyi Haziran'da bitirdi, Eylül'de Amerika'daydı. İngilizce bileni Eylül'de Amerika'daydı. Ben bu manzarayla yetiştim. Bütün hayatım bunu görerek büyüdüm. Şimdi artık hemşirelerimize kadar indi. Çünkü bir takım ruh hastaları insanları saldırıyor, dövüyor ve bu teşvik ediliyor halk dal kavukluğuyla. Bunlar sizin hizmetinizdedir gibi aptal bir lafla. Hiçbir zaman tıp personeli kimsenin hizmetinde değildir. Roma İmparatorluğu'ndaki Yunanlı hekim köleler bile değildir. Çünkü hekim başka bir şeydir. Yardımcısı başka bir şeydir. Herkes onlara karşı edebiyle ve saygıyla yanaşır. Bu böyledir. Sen bunu burada ihlal ediyorsun. Bunların önce tımarhanede gözlem altına alınmaları lazım. Sonra savcılara verilir. Eğer şeysi varsa, ehliyeti varsa. Adliye maalesef yavaş işliyor. Daha geçenlerde gene okuduk. Birini yaraladı. Daha evvel tekmelediler bir hemşire hanımı. Bir tane doktor adam akıllı dayak yemiş. Hem de bir mühendis heriften mühendis dolaşıyor. Derhal zincire vursunlar komşular onu. Hiç böyle bir memleket olmaz. Ve dışarı gidiyor bunlar. Sen şimdi bu delilerin spontane olarak bu saldırıyı yaptığına inanıyor musun? Bunların bir kısmını artık dışarıdan da organize ediyorlar muhtemelen. Çünkü Avrupa'da bu iş yürümüyor.
Yani hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza bu şiddeti uygulayanlar mutlaka adalet önünde, hukuk önünde hesap sormalı.
İyi iyi çalışana ihtiyaç var. Ve adam akıllı yani. Ve milletin de uyanık olması lazım.
Ama gerçekten hukukta çalışmalı yani bu konuda.
Milletin de böyle insanları karşı bazılarına yaptığınız gibi izole etmeniz lazım böyle. Yani çok açık.